Herkese merhaba arkadaşlar. Matsev Yayıncılık olarak bugün sizlerle birlikte Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu örnek sorular ve L G S'de çıkmış sorular ve Matsev Yayıncılık kitabın, kitabından yeni nesil olasılık sorularını birlikte çözeceğiz. Sorularımıza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Hazırsanız dersimize başlayalım. on kişilik bir arkadaş grubu bir kafeye gidiyor. Her biri aşağıda fiyatları yazan içeceklerden birer tane sipariş veriyor ve siparişleri yüz on altı T L tutuyor. on kişiden dördü meyve suyu, ikisi limonata, biri gazoz, diğerleri ise soda ya da ayran içmiştir. Bütün içecekleri özdeş cam bardaklarla servis yapan garson boş bardakları toplarken birini kırmıştır. Buna göre garsonun kırdığı bardak ile ayran içilmiş olma olasılığı kaçtır? Şimdi dört kişi meyve suyu içiyor arkadaşlar. dört kişi meyve suyu içiyorsa dört çarpı on ikiden kırk sekiz T L ne öderler? Meyve suyu için öderler. İkisi limonata diyor. Limonatanın ücretleri on beş T L çarpı iki dersek otuz T L'de limonata için paralar ödenir. Ve bir kişi de gazoz. Gazozun ücretine kadar gazoz da bir çarpı ondan on T L. O zaman bunlar için toplam arkadaşlar seksen sekiz T L ödeme yapılır. Toplam yüz on altı T L ödeme yapılmıştı. Biz yüz on altıdan seksen sekizi çıkarırsak arkadaşlar yirmi sekiz T L geriye kalan ödeme olur. Peki burada baktığımız zaman bununla yirmi sekiz T L soda ile ayranın ücreti olması gerekiyor arkadaşlar. Soda ile ayran. Yani toplam kaç para olması lazım? yirmi sekiz. Peki baktığımız zaman soda sekiz T L, ayran on T L. Demek ki ayrandan iki tane alırız. iki çarpı on yirmi yapar. Sodadan da bir tane alırız. Peki ayran içilmiş olma olasılığı nedir dediği için de iki tane ayran içilmiştir. Toplam on kişi vardı. O halde iki bölü ondan da cevabımız bir bölü beş olarak ne yaparız? Buluruz. Yani cevabımız B seçeneği. Evet, yine şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu örnek sorulardan diğer bir soruyu çözüyoruz. Bir içecek makinesindeki tüm içeceklere farklı birer numara verilmiştir. Bu makineden istenen içecek numarası tuşlanarak alınmaktadır. Bu makineden birer içecek almak isteyen Erdem iki tane asal sayı çarpan olan, Ayşe ise üç tane asal çarpan olan bir numarayı tuşlamıştır. Buna göre Erdem ve Ayşe'nin makineden aldıkları içeceklerle ilgili kaç farklı olası durum vardır diyor.
Şimdi Erdem'in iki tane asal çarpan olacak diyor. Erdem iki tane asal sayı çarpanı olan. Peki Ayşe ise üç tane asal çarpanı. Şimdi o zaman buradakilere bir bakalım. on bir asal sayı olduğu için bir tane asal çarpanı vardır. Asalları almayız. yirmi bir üç ve yedi olduğu için bu Erdem'dir. otuz bir asal eliyorum. kırk bir asal eliyorum. El, eledim. elli bir üç çarpı on yediden iki tane asal çarpanı vardır. Bu da Erdem'dir. on iki iki ve üçtür asal çarpanı. Bu da Erdem'dir. yirmi iki iki ve on bir Erdem'dir. otuz iki bir tane asal çarpanı vardır. ikidir o da. E, bu da olmaz. kırk iki e, nelerdir arkadaşlar? altı yedi, altı kere yedi kırk iki yapıyor. iki üç yedi yapıyor. üç tane. Dolayısıyla bu kırk iki nedir arkadaşlar? kırk iki Ayşe'nindir. elli iki e, nedir? iki çarpı yirmi altı. Dolayısıyla bunun yani dört çarpı on üç geliyor. iki ve on üçtür. iki tane asal çarpanı vardır. Bu da Erdem'dir. on üç asal sayıdır eledim. yirmi üç asaldır olmaz. otuz üç üç ve on birden Erdem. kırk üç asal olmaz. elli üç asal olmaz. on dört iki ve yediden Erdem. yirmi dört üç ve sekiz yani üç çarpı sekiz iki ve üç geliyor asal sayı çarpanları. Bu da Erdem'dir. otuz dört iki ve on yedi Erdem. kırk dört iki ve on bir Erdem. elli dört ise dokuz kere altı yani ne gelecektir? yirmi yedi çarpı iki iki ve üçtür. O zaman bu da Erdem'dir arkadaşlar. Peki baktığımız zaman kaç tane Erdem var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane. Ayşe kaç tane? Ayşe bir tane. O halde kaç tane Erdem ve Ayşe'nin makine aldıkları içeceklerle kaç farklı olası durum vardır? on bir tane farklı durum vardır deriz. Yani cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Şimdi geldik diğer bir soruya. Bu da Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu örnek sorulardan bir tanesi arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Duru bu kalemlerden toplam on tane satın almıştır. Duru'nun satın aldığı kalemler arasından rastgele seçtiği bir kalemin A marka olma olasılığı B marka olma olasılığından daha fazla. C marka olma olasılığından daha azdır. Buna göre Duru'nun satın aldığı kalemler için ödediği toplam para en az kaç liradır diyor. Şimdi soruya bakıyoruz arkadaşlar. Diyor ki A marka olma olasılığı B marka olma olasılığından fazla. O zaman A B'den fazla. C marka olma olasılığından az. Demek ki en fazla ne olacaktır arkadaşlar? C olacaktır diyoruz.
Şimdi Duru'nun satın aldığı kalemler için ödediği toplam para en az kaç liradır diyor. Demek ki biz C'den alabildiğimiz kadar az almamız lazım. Şimdi şu şekilde almaya kalksak üç, üç, dört alsak olmaz. Çünkü bunlar eşit olmayacak. O zaman biz ne yapmamız lazım? B'den iki tane, A'dan üç tane, C'den beş tane almalıyız. Biz B'den iki tane alırsak B'nin kalem fiyatı on T L idi. iki tane olduğu için yirmi T L'dir. Artı A'dan üç tane alıyorsam on iki çarpı üçten otuz altı. C'den beş tane alıyorum. C on beş T L. on beş çarpı beşten de yetmiş beş. Peki biz bunları toplarsak yirmi artı otuz altı artı yirmi beşi topladığımız zaman kaç para gelir? yüz otuz bir T L gelir. Cevabımız B seçeneğidir. Evet arkadaşlar, şimdi iki bin yirmi L G S sorusunu birlikte çözüm yapacağız. Renkleri dışında özdeş olan toplardan dördü kırmızı, geri kalanı beyazdır. Bu topların tamamı aşağıdaki boş A, B ve C torbalarına atılıyor. Bu torbaların her birinden rastgele çekilen bir topun kırmızı olma olasılığı birbirine eşittir. Buna göre başlangıçtaki beyaz top sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Şimdi arkadaşlar dört tane kırmızı top var. Bu dört tane kırmızı top A, B, C torbalarına dağıtılıyorsa demek ki nasıl dağıtılabilir? Bir tane, bir tane, iki tane şeklinde dağıtılabilir. Tabii bu bir, bir, iki sıralaması değişebilir. Yani A'ya iki tane koyabilirsiniz, B'ye bir, C'ye bir koyabilirsiniz. O önemli değil. Şimdi ve bunlardan çektiğimiz topların kırmızı olma olasılığı birbirine eşittir. Şimdi A ve B'deki toplam top sayısı ne olması lazım? Eşit olması gerekiyor. Eğer ki sayıları bilmediğim için toplam ben x tane top dersem buradan kırmızı top çekme olasılığı bir bölü x'tir. Peki B'ye de x dersem burada da x, toplam x tane olması gerekiyor. Şimdi C'deki ile A ve B'nin çek, kırmızı top çekme olasılığı birbirine eşitse C'de iki tane kırmızı varsa demek ki C'deki toplam top sayısı ise A ve B'deki iki katı olması lazım. Yani iki x olur. O zaman torbalarda toplam dört x tane ne vardır arkadaşlar? Top vardır. Bu toplam top sayısı. Şu şekilde yazalım. Toplam top sayısı. Şimdi bize beyaz top sayısı hangisi olamaz diyor. Şimdi toplam dört x tane varsa zaten elimizde dört tane kırmızı vardı. dört x eksi dört tane ne olması lazım? Beyaz top olması gerekiyor. Bu da aslında şudur.
Yani dört çıkarıp çıkardığımız zaman dörde bölünebilen bir sayı olması gerekiyor. Şimdi A seçeneğine baktığımız zaman seksenden dört çıkarırsanız yetmiş altı ve yetmiş altı dörde tam bölünebilir. Bu da on dokuz yapar. Demek ki e, x on dokuz olabilirmiş. B seçeneğine bakalım. B'de ise dört çıkarırsak arkadaşlar yetmiş sekiz yapar. Ama yetmiş sekiz dörde ne yapılamaz? Tam bölünemez. Tam bölünemeyeceği için de cevabımız B seçeneği olamaz diyoruz arkadaşlar. iki bin yirmi L G S'de çıkan diğer bir olasılık sorusunu çözeceğiz şimdi. Arkadaşlar okuyorum soruyu. Kenarlarının uzunlukları bir metre ve dokuz metre olan dikdörtgen biçimdeki bir halının ön yüzü şekildeki gibi farklı renklerle boyanmıştır. Bu renklerin her birinin kapladığı karesel bölgenin alanı birbirine eşittir. Bu halı parçalarda aynı renk olmayacak şekilde iki parçaya bölünecektir. Buna göre bu parçalardan birinin boyalı yüzünün alanının diğerinin boyalı yüzünün alanının iki katı olması olasılığı kaçtır diyor. Şimdi iki parçaya ayıracaksınız ve alanlar alanlardan biri diğerinin iki katı olması isteniyor bizden. Şimdi arkadaşlar kenarları bir birimse demek ki burası dokuz olduğuna göre her birinin alanı bir birimdir. Ve toplam alan da dokuz olur. Demek ki biri diğerinin iki katı olacağına göre demek ki bir tarafta üç tane olması gereken diğer tarafta altı tane olması lazım. O zaman biz şartı sağlayan, sağlayacak şekilde nasıl kesebiliriz? bir. Buradan kesebiliriz. üçe altı. Başka nasıl kesebiliriz arkadaşlar? Bir de şuradan kesebiliriz. Yani burası üç, bu taraf altı olacak şekilde. Demek ki istenen durumlarımızın sayısı kaçtır arkadaşlar? İstenen olası durum sayısı ikidir. Peki biz kaç farklı şekilde bunu kesim yapabiliriz? Bir de onu bulalım. Onu da arkadaşlar hangi renkle yapalım? Morla yapalım. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Toplam sekiz kere kesme durumumuz var. sekiz olası durumumuz var. O halde ne olacaktır? İstenenlerin, istenen olası durum sayısı kaçtı? iki idi. Tüm olası durum sayısını sekiz bulduk. iki bölü sekizden de sadeleştirme yaparsak cevabımızı bir bölü dört olarak ne yaparız? Buluruz arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği.
Şimdi geldik diğer sorumuza devam edelim. Bu da Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu örnek sorulardan bir tanesi. otuz katlı bir iş merkezinde bulunan dört farklı asansörün hangi katlarda durduğu üzerinde yazılmıştır. Bu iş merkezinin on altıncı katına çıkmak isteyen Ersin Bey, asansörlerin üzerindeki açıklamaları okumadan asansörlerden birine iş merkezinin zemin katına rastgele binmiştir. Buna göre Ersin Bey'in bindiği asansörün istediği katta durma olasılığı kaçtır? Şimdi asansörlere baktığımız zaman tüm katlarda durur. Birinci asansör. İkincisi zemin katta ve kat numarası asal sayı olan katlarda durur. Üçüncüsü ise kat numarası tam kare sayı olan katlarda durur. Yani bunlar nelerdir? bir, dört, dokuz, on altı ve yirmi beş. otuz katlı olduğu için. Diğer ise zemin katta ve kat numarası ikinin pozitif tam sayı kuvveti olan katlarda durur. ikinin pozitif tam sayı kuvveti yani iki üzeri bir iki, ikinin karesi dört, iki üzeri üç sekiz, iki üzeri dört on altı, iki üzeri beş otuz iki geçiyor. Peki e, zaten en baştaki asansör tüm katlarda duruyordu. Sıkıntı yok. İkincisi ise asal olan katlarda duruyor. Şimdi bu Ersin Bey on altıncı katına çıkmak istiyor. on altıncı kata çıkmak istiyorsa on altı bir asal olması için demek ki bu asansöre ne yapamaz? Çıkamaz. dört tane asansör var. Toplam dört. Yani tüm olası durumların sayısı dört. İstenen üç. Yani şu üç asansörden birisiyle çıkabilir. O halde üç bölü dört dersek cevabımızı D seçeneği olarak ne yaparız? Buluruz arkadaşlar.